De görülen meme kanserine karşı en iyi koruyucu yöntem erken tanı. Yeni geliştirilen otomatik ultrasonografik üç boyutlu meme inceleme cihazı ile acısız ve radyasyonsuz erken tanı mümkün. Cihazın tanıtımına Hülya Avşar da katıldı.
Meme kanseri akciğer kanserinden sonra kadınlarda en sık görülen kanser türü. Meme kanserinin tedavisinde erken tanı en önemli konu. Erken tanı konulan meme kanserinin tedavisi başarıyla yapılabiliyor. Ultrasonografik üç boyutlu meme inceleme cihazı da erken tanıyı kolaylaştıran yeni teknoloji ürünü cihazlardan biri.
Normal ultrasonda kişiye bağımlı bir sistemdir o. İncelemeyi yapan doktor arkadaş probu hastanın cildi üzerinde gezdirir. Bunda ise cihaz kendi otomatik tarama yapar. Bu nedenle bütün alanlar taranmış olur. Öbürü kişiye bağımlı bir inceleme olduğu için, operatör bağımlı bir inceleme olduğu için memenin bazı alanları görüntülenemeyebilir. Bir de mamografide biliyorsunuz kompresyon yapılıyor. Hasta acı hissedebiliyor. Fakat bu cihazda bir kompresyon olmadığı için e, hastanın acı hissetmesi veya rahatsızlık duyması söz konusu bir pozisyonda inceleme yapılır.
Cihazın tanıtımına katılan Hülya Avşar, daha önceki kontrollerinin zorlu olduğunu, bu yeni yöntemi kendisinin de deneyeceğini söyledi.
E, mamografi çekilirken göğsünüzü tanıyamıyorsunuz. Yani iki metre falan uzayabiliyor. Bir garip bir şey oluyor yani. Organ var mıymış? O, o insan şaşırıyor. Bir de böyle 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 yani şekilden şekle giriyorsunuz. Burada ne olacak onu bilmiyorum. Nasıl bir şey olacak? Kadınların gerçek anlamda korkulu rüyası. Yani ile birlikte girip baksa nasıl bir şey olduğunu bana hak verici.
Bu haberle birlikte